Yazık ki burada bir şey var. Ben buradan şu andaki yönetime de sesleniyorum. Merkezi yönetime. Geldiler bakan beyler, orada hava attılar. Çevre Bakanı da dahil olmak üzere. Ve ne yazık ki Çevre Bakanı oraya gelip söylediği laf şu. Refah Parti'ye oy verdiniz, böyle oldu. Ya selin Refah Partisi'yle ne alakası var? Yani bunlar çirkin şeyler. Çevre Bakanı acaba ne verdi oraya? Veyahut diğer bakanlar ne verdiler? Bu işin birinci derecede sorumlusu biz değiliz. Afet işleri vardır değil mi? Bu afet işlerinin sorumlusu yok mu? Bağlı olduğu bakanlık yok mu?
Bir gerçeği sizlere şu anda söylüyorum. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Bak şu anda Hatay garip kaldı. Hatay masum kaldı.